Kavrama testi ile sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Akıntı hızı sabit ve iki metre bölü saniye olan bir nehirde birbirlerine doğru yüzen Ali ve Can'ın yere göre hızları verilmiştir. Buna göre Ali ve Can kaç saniye sonra karşılaşır? Arkadaşım soruya baktığımızda akıntı hızı Can'ın hızından nedir? Büyük. Bundan dolayı Can'ı bir metre bölü saniye hızla ne yapar? Geriye doğru sürükler. Can karşılaşma anına kadar ne kadar yol alsın? X kadar. Almış olduğumuz yol nedir? V çarpı T bağıntısıyla bulunur. bir çarpı T oldu. Ali ise arkadaşlar karşılaşma anına kadar toplamda ne kadar yol aldı? iki yüz on artı X kadarlık bir yol aldı ve akıntıyla aynı yönde olduğu için yere göre hızı ne oldu? sekiz oldu. Çarpı T dedik. X'in değerini buraya yazdığımda burası ne oldu? iki yüz on artı bir çarpı T yani T eşittir sekiz T'den burası ne olur? yedi T eşittir iki yüz on. T değerimiz buradan otuz çıkacaktır. Aranan seçenek B'dir. İkinci soru. Doğrusal yolda hareket eden kamyon, otomobil ve çocuğun hızları verilmiş. Buna göre otomobilin sürücüsü, arkadaşım otomobilin sürücüsü dediği için burada gözlemci kimdir? Sürücü. Çocuğun hızını kaç metre bölü saniye görür demiş. Şimdi burada çocuk kamyon kasası içerisinde kamyonla aynı yönde gidiyor. Bunun yere göre hızı ne oldu? yedi metre bölü saniye oldu. Değerli arkadaşım, bağıl hız formülümüz neydi? V bağıl eşittir gözlenen eksi gözlemci. Gözlemci. Burada gözlenen kim? Çocuk. Yani biz neyi bulacağız? V çocuk eksi V otomobili bulacağız. Çocuğun hızı yere göre yedi. Otomobili ters çevirdim, ucuna ekledim. üç metre bölü saniye de buradan geldi. Toplamda ne olmuş oldu? on metre bölü saniye olmuş oldu. Yani aranan seçenek D seçeneğidir. Üçüncü sorumuz. T eşittir sıfır anında aynı noktadan harekete geçen A ve B otomobillerinin konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre A otomobilinin B'ye göre kime göreymiş? B'ye göre, yani gözlemci kim? B. Arkadaşım konum zamanın eğimi bize neyi verirdi? Hızı. Burada X'in eğimini aldığımızda X'in hızı ne olacaktır? elli bölü beşten on metre bölü saniye. Y'nin eğimini aldığımızda kırk bölü beşten ne çıkacaktır? sekiz metre bölü saniye. Değerli arkadaşım, konum zaman grafiği olduğu için burada A ve B araçlarının yönleri nedir? Zıttır. A aracı kuzey yönünde gidiyorsa B aracı hangi yönde gidecektir? Güney yönünde. Şimdi bizden ne istiyor? B'ye göre. Yani gözlenen A, gözlemci kim? B.
Değerli arkadaşım, A'nın hızı kuzeye doğru on kabul ettik. B'yi de ters çevirdim, ucuna ekledim. sekiz de buradan geldi. Nasıl görecektir? on sekiz metre bölü saniye. Aranan seçenek C'dir. Dördüncü sorumuz. Doğuya V hızıyla giden A otomobiline bakan gözlemci B otomobilini kuzeybatı yönünde V kök iki, C otomobilini güneybatı yönünde V kök iki ile gidiyormuş gibi gördüğüne göre. Değerli arkadaşım, burada soruyu iki parça olarak düşüneceğiz. İlk başta A'daki kişi B'yi hangi yönde görüyormuş? Kuzeybatı yönünde. Arkadaşım burada A doğu yönünde V hızıyla gidiyordu. B'yi hangi yönde gördü? Kuzeybatı V kök iki ile. Şimdi bakın, V bağıl eşittir V gözlenen eksi V neydi? V gözlemci. E şimdi bakan kim? A. Yani buradan ne yapıyorum? V bağıl eşittir V B eksi V A'dan. A'yı diğer tarafa şutladığımızda V B'nin hızını ne yapmış oluruz? V bağıl artı V A olarak bulmuş oluruz. Arkadaşım burada A'yı bağıl hızın ucuna eklediğimizde B'nin hızı ne olmuş oldu arkadaşlar? Bak burası V kök iki, burası V. Ne olmak zorunda? Burası güney değil kuzey yönünde V olması. Yani B'yi ne bulduk? Kuzey yönünde V. Sonra ikinci kısma geçtik. A otomobili bu sefer C otomobilini güneybatı yönünde V kök iki ile görüyormuş. Yine burada V bağıl arkadaşlar gözlenen kim? C eksi A. C'yi bulmak istiyorsam ne yapacağım? Bağıl hızla A'yı topluyoruz arkadaşlar. Şimdi bağıl hızımız hangi yöndü? Bağıl hız V kök iki güneybatı yönü. A'nın hızı hangi tarafta arkadaşlar? A doğu yönünde V ile gidiyordu. Getirdim ucuna ekledim V'yi. O zaman C'nin hızı ne oldu? C'nin hızı aşağı yönde V. Yani güney yönünde V oldu C. V C eşittir V. Şimdi soru köküne geldiğimizde B otomobilinden bakan gözlemci C'yi. Bu sefer gözlenen kim? C. Gözlemci kim? B. Arkadaşım C güney yönünde V idi. B'yi ters çevirdim, ucuna ekledim. B ise kuzey yönünde V idi. Ne olmuş oldu? Güney yönünde iki V'lik bir hız ile görecek. Bundan dolayı aradığımız seçenek B seçeneğidir. Beşinci soru. O noktasından yüzmeye başlayan yüzüncü akıntı hızının V A olduğu bir nehirde hangi noktadan karşı kıyıya çıkar?
Arkadaşım burada akıntı hızını ne yapıyoruz? Getirdik, yüzücünün ucuna ekledik ve yüzücü şu şekilde hareket etmeye başladı. Hangi noktadan çıktı? D noktasından karşı noktaya çıktı. Bundan dolayı aradığımız seçenek B seçeneği. Sıradaki sorumuz A ve B noktalarından suya giren K ve L motorlarının hızları şekilde verilmiştir. Motorlar karşı kıyıya vardıklarında aralarındaki uzaklık kaç metre olur demiş. Arkadaşım <clears throat> A'dan suya giren motorumuzun hızı altı metre bölü saniye. B'den giren hızımızın motorumuzun hızı beş metre bölü saniye. Bunu bileşenlerine ayırdığımızda burası kosinüs bileşeni olduğu için dört, burası sinüs bileşeni olduğu için üçtür. Şimdi A'nın karşı kıyıya ulaşma süresi yirmi dört eşittir suya dik olarak girdiği için altı çarpı T'den T ne çıkar? dört. Arkadaşım A yatayda akıntı hızı kadar ne yapar? Sürüklenir. Yani ikilik bir hızla sürüklenir. Burada ne yapmış oldu? sekiz metrelik bir yol almış oldu. Sonrasında B'ye geldik. B'nin karşı kıyıya ulaşma süresini buluyorum ilk başta. yirmi dört eşittir üç çarpı T'den T ne yapar? sekiz yaptı. Arkadaşım e, B'nin kosinüslü bileşeni ile akıntı zıt yönlü ne olmuş oldu? Bunları birbirinden çıkaracağız. Burada arkadaşım bunun karşı kıyıya çıktığı nokta ne olur? Süresi sekiz, hızı iki. Bu da buradan on altı metrelik bir yol almış oldu. Aralarındaki mesafemiz ne yapar? altmış dört metre yapar. Aranan seçenek E seçeneğidir. Evet arkadaşlar, yedinci soruyla sizlerle birlikteyiz. Şu anda dersimize kim geldi? Şükrü hocamız geldi. Zombi olup olmamadığımı sordu ama ben bir insanım, zombi değilim Şükrücü. Genişliği kırk sekiz metre, akıntı hızı dört metre bölü saniye olan bir nehirde bir kayık suya göre beş metre bölü saniye hızla A noktasından karşı kıyıya hareket ediyor. Buna göre kayık B noktasından kaç metre uzakta çıkar demiş. Yine bir yazım hatası olabilir. Uzağa çıkar demek istemiş. Arkadaşım burada bileşenlerini ayırdığımızda burası sinüs elli üç dört yaptı. Burası kosinüs elli üç üç. Şimdi <clears throat> ilk olarak karşı kıyıya ulaşma süremiz kırk sekiz eşittir dört çarpı T'den karşı kıyıya ulaşma süremiz on iki. Bak arkadaşım, akıntı hızımız dört, kosinüslü bileşen üç, yönler zıt. Ve burada ne olur? Akıntı cismi ya da yüzücüyü bir miktar sürükler değerli arkadaşım. Ne kadar sürüklediğini bulmak istiyorsak x eşittir v çarpı t dedik. Aradaki farkımız hız farkı bir, süremiz on iki idi. Ne olmuş oldu? on iki metre sürüklendi. Bundan dolayı aranan seçenek B seçeneği. K noktasından suya giren kayık karşı kıyıya kaç saniyede ulaşır demiş. Sorumuz kolay bir soru arkadaşlar. Hızı bileşenlerine ayırdık. Tabii kalemimizi açmamız lazım ilk başta. Burası altı metre bölü saniye yaptı. Burası ise kaç metre? sekiz metre bölü saniye.
Bizden karşı kıyıya ulaşma süresini soruyor. Arkadaşım karşıya ulaşmak için alması gereken yol altmış metre. Hızımız altı çarpı T'den T kaç çıkar? on saniye çıkar. Aranan seçenek C seçeneğidir. Arkadaşlar bağıl hareketin sonuna geldik. İyi çalışmalar diliyorum. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur.